Nasıl geliyor bak, nasıl geliyor gördün mü?
Et numarası varmış. Ver bakayım.
İnanılmaz ya.
Bir bakayım tadına. Tadına bakmadan olmaz.
Çok dınk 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 dur. Dınk
Ne oluyor?
dınk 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 dınk.
Dur sen.
Sıcak sıcak. Ne? Ne oldu?
Güzel güzel.
Oh, çok.
Ama anlamadım, bir dakika.
Hepsini yiyorsun aşkım, ne yapıyorsun? Joel da yiyecek.
Anlaşılmadı, anlaşılmadı.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ama anlaşılmadı, bir dakika ya.
E ben de yiyeyim.
Dur tadına bakayım bir.
Tadına bakayım bakayım diye yedi bitirdiği bir şey kalmadı.
Gel bakalım.
Ha ben gitti zannettim. <laughs> Yedi yedi ve gitti zannettim.
Yok, Joe'ya koyacaktım da. Oğlum Teemo nasıl tek atıyor oyunda? Teemo'nun tek atma ihtimali yok. Nasıl Teemo'dan tek yiyeceğim? A few moments later falan değil oğlum. Teemo'dan nasıl tek yiyeyim? Teemo kim bana tek atsın? Teemo lan. Teemo yani, anlatabiliyor muyum? Teemo. Nasıl tek yiyeceğiz Teemo'dan? Nami mi tek atıyor oğlum? Saçmalama. Chat iyi ki yeni patch'te oynamadık dedik ha. Bir gecede o kadar da cahil kalmadık yani. O kadar da cahil kal- Hadi eyvallah da bu kadar da değil yani. Ha, bu kadar da değil yani. A few moments later. Sen niye buradasın ya? Yani adama gidiyormuş gibi yapıyorum da bu Allah'ım ne? Ana bu ne lan? Şey var adamın. Oğlum adamın bu ne? Executioner almış A P'den. Oğlum Teemo nasıl tek atıyor oyunda? Teemo'nun tek atma ihtimali yok. Oğlum tek yemedik ki. Tek yemekle ne alakası var bunun? Ben bu item olduğunu bilmiyordum ki oyunda. Bu ne? Bir tek Executioner vardı bu oyunda şu. Ha yok bu. Nerede lan o? Ha bu vardı bir tek oyunda. Bu A P versiyonunu getirmişler bir de bunun. <laughs> Nereden bileyim ben bunu? Allah kahretsin. Q'suna Q attı. Yani Q'ma Q attı. Yoksa kesmiştim. Ama oyun böyle oynanmaz ki. Allah. O oto atak çıkmaz diye flash attım bu arada. Çıktı ama elimden nedense. Ne var? Hayır.
Şansa bak. Adam Q atsa keserdi beni başta bu arada W'dan sonra. Kule altına iteleyecekti beni. Ben S basmama rağmen karakterim adama vurduğu için öldüm. Bunu da basayım. Boşuna canımız azalmasın. S'ye basıyorum. Bu sefer kule hata yemeyeceğim. Hemen tapa doğru gidelim. Level on bir olduk. Güzel. Kim geliyor? Allah. Bunu da bayılttık hemen seriden. Evet, birazcık Joe izleyin. Bu şey gibi oldu. Hattan ayrılmayın. Kyle'ın, aman Kyle diyorum. Kayn'ın bota doğru indiğini gördük. Ay ya, öldüm ben. Bu damage ne ya? Bu damage ne oğlum? Q ulti ne lan? Q ultiye tek mi yiyeceğiz biz bu oyunda? Ne oldu lan bana? Oğlum bir şeyden... Ne yedim oğlum ben? Bu ne oğlum? Bu item ne? Dön.
Şimdi ver.
Yat. Bekle. Aferin sana. Dön.
Şimdi daha çok çıldıracak. Tadını aldı ya. Pati ver de.
Bekle. Pati ver. Aferin. Dön. Yat. Bekle.
Oha direkt.
Oo, helal.
Bunu kendi çizmedi ki, bunun şekil olarak mı koydu?
Yok, Al, aldı koydu kanka. Bak kendi çizdi bu zaten.
Ay yap- Ay yapım.
Abi neydi ya bu? Neydi bu?
Pinokyo'ya benzedi.
Neydi bu?
Abi bunu biliyorum ben.
Ne biliyorsun?
Silah mı çizdin?
Mesut bir, bir tık daha ver.
Abi internette gördüğümün aynısını çizdim vallahi bak.
Bir tık daha ver.
Aa.
Ay
Abi benden çıkmıyor. Bu ne?
Nerede gördüğün aynısını çizdin?
Turgut niye ay yapım yazıyor?
Yine zengin işi mi Berke?
Ayıp.
Yok yok. Zengin işiyle alakası yok bunun.
Benim bir fikrim yok arkadaşlar.
Sonradan anladım.
Ben yeni, ben yeni
Peki bir şey diyeceğim.
Bu bir araba şeyiydi bu arada ama markayı hatırlamıyorum ya.
gerekir Bence
Evet, araba şeyi.
Araba markası, araba markası.
Abi, oha ya.
Ferrari.
Oha.
Opel.
Oğlum.
Sakin ol.
Bize iyi misin değil mi?
Of ya.
Mustafa kendine gel Mustafa.
Abi çok...
Ben spam'a başlıyorum. Ben spam'a başlıyorum.
Ben de
Allah çok güldüm, tutamadım kendimi.
Of.
Tersim de kekeç.
Ben tadını alamadım.
Yeter yeter.
Ne oldu ya?
Bu et çok mu azmış?
Hı.
Nasıl yani? Daha ne yedin hepsini zaten, tabii az.
Ya et yemek için değil mi? Ne yapayım? Yanında mı yatayım? Ne yapayım etin ya?
<laughs> Bitirdi bitirdi azmış diyor ya. İnanılmaz. Ha? Ha? Ya sen ne yaptın? Hepsini yedin yemeğini daha yapmadan ya. Bütün yani yüz gram et yedin ya.
E sen yedi yüz gram mı yaptın?
Hepsini yaptık işte.
Ama sekiz yüz yapman lazım. yüz gram yeme payı olur onun. Öyle matematik mi olur? yeme, payını düşmen lazım.
Ya yeme, yeme payı ne? Yeme payı ne?
E,
Ne o ne? Kimin yeme payı?
Aşçı yemeği yaparken yer, onu hesaba katman lazım. Hadi kapat yayını da gömelim şunları.
<laughs>
Şimdi bak şöyle yapmak lazım. Yayını böyle zamanlarda nasıl kapatılır biliyor musun?
Ha.
Sen biraz böyle kapatamazsın, onun için araya gireyim dedim.
Hmm. Hmm. Hmm.
E ama bunu yapmayacaksın ki, insanlar ekmek banacak şimdi monitöre, böyle olur mu?
E sen yiyip duruyorsun kaç
Ben hiç böyle hmm yapmadım ki. Bak ha. Yayın böyle zamanlarda nasıl ka- kapatılır biliyor musun?
Ya ben de ekmek bile yok diyorum.
Çat diye zengin kalkışı yapman lazım. Burada gidecek yayın ye- gömmeye başlayacağız. Zengin kalkışı.
Ben yapamam, sen yap. Ben değilim çünkü zengin. Hadi. <laughs> Yürü. Nasıl ama?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Joe'yu çekeyim. Bak Joe.
Aşkım nereye çekiyorsun?
Ne bileyim bir yerleri çektim. Hadi görüşürüz.
Kapatamadım. <laughs> Kapanmıyor bu.